Sevgili yaylar, Mart ayında işinizde gelişecek beklenmedik değişimlerden büyük fayda sağlayacaksınız. Bu yılın en hızlı ayındasınız. Umut verici haberler alarak yaşama biçiminizi değiştireceksiniz. Hislerinizi, mantığınızın yüksek seviyede olacağı güzel bir aydasınız ve gerekli girişimlerin ilk adımlarını atmanız gerektiğinin kanaatine varacaksınız. Sizin için güzel bir aydasınız. Mart ayının size getireceği şansı da hesaba katarak ilk defa yapacağınız işlerde bile zararınız en alt seviyede olacaktır. Sevgili yaylar, bu ay gözlerinizi açın. Para kazanma metotlarınızı bile kökten değiştireceksiniz. Değiştirmelisiniz de. Değişik kazançların peşine düşerek kendinize yeni alanlar bularak kazancınızı arttıracaksınız. Yeni iş yeri açıp zarar etmiş yaylar, yeniden deneyin, karlı çıkacaksınız. Yaylar geçmişteki tecrübelerinden faydalanmalılar. Hatta bazı yaylar çevrelerindeki paralı kişilere girişimle ilgili fikirler verecekler ve onların kazançlarını yönlendirecekler. Belki de ortak olurlar. Sevgili yaylar, beklenmedik fırsatlara hazır olun. Şaşırtıcı iş olanakları yaşayacaksınız. Bu ay yaylar işlerindeki çalışkan kişiliklerini güçlendirecekler. Bildiğiniz konuların olanakları size keyif verecek. Sevgili yaylar, beklenmedik kişilerden ve yerden haberiniz var. Uyku problemi olan yaylar, kısa sürede çözüm odaklı girişimleriniz olacak. Bedensel, zihinsel yorgunluklarınızı gidermek amaçlı kendinize zaman ayırın. Yalnız kalın, dinlenin. Tabii her fırsatta, bu çalışma temposunun içinde, bulduğunuz her fırsatta. Bu çalışma temposu yaşamınızdaki bazı girişimlerinizi, mesela gezi, seyahat, eğlence gibi aktivitelerinizi size ara vermek zorunda bırakacak. Bu sebeple iş ortamınızdaki vakti iyi değerlendirin, verimli değerlendirin. Ortağı olan yayların ortaklarıyla problem tartışma yaşanabilir. Ve size karşı gergin tavır içinde olacaktır ortağınız. Bu iş temposunda ailenizi ihmal edeceksiniz ve sevgiliniz de size karşı gergin ve sitemkar olacak sevgiliniz. Aşk hayatınızda zorlanmalar yaşanacak. Bu da size sıkıntı verecek. Bekar yaylar, girdiğiniz mecliste veya bir toplantıda biri dikkatinizi çekecek ve o kişi de sizinle ilgilenecek. Bazı yaylar da aşk hayatlarının en şanslı ayına giriyorlar. Aşkta yeni başlangıç yaşayacak.
Yeni başlangıç yaşayacak olan yaylar bu ayın bereketinden faydalanacaklar. Mart ayı ailenize güzel haber getirebilir ya da ailenize yeni biri katılabilir. İlişkisinde problem yaşayan yaylar ilişkilerinde güzel gelişmeler yaşayacaklar. Tabii ki sizin gayretinizle. Çocuklarıyla bazı konularda sorun yaşayan yaylar sorunu çözecekler. Çocuk isteyen çiftler, tedavi girişimleriniz güzel sonuçlanacak ve çocukla ilgili güzel gelişmeye hazır olun. Size müjdemiz veya müjdeleri var bazı kişilerin. Sevgili yaylar, size önerim ay içinde asabi tutum içinde olmayın. İş yerinde, arkadaş çevrenizde, aile arasında sakin olun. Karşılaşacağınız bazı olumsuzlukları hoş karşılayın. İnsanları kırarak bu ayı berbat etmeyin. Evlenmiş, ayrılmış ve ikinci evliliği düşünen yaylar, Ebced'de çıkan ay sonuna doğru haberiniz var bu konuyla ilgili. Kısmetiniz Oğlak Burcu'ndan değilse, burası çok önemli, hayırlı girişimleriniz olsun. Ve Oğlak Burcu'ndan olan kişiyle beraberliği tavsiye etmiyorum. Eğer Oğlak Burcu'ndan değilse hayırlı beraberliğiniz olacak. Yalnız yaşayan yaylar, bu ay maddi girişiminiz olsun. Bu konuda kısmetiniz açık olacak. Hazır olun. Hayatınız değişiyor. Ve sevgili Orhanca dostları, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bu emeğimin karşılığında lütfen beğeni yapın, abone olun.